Kılıçdaroğlu liderlik yapamaz. İşte bu iddialı cümle CHP seçmenine ait. Niğdeli bir vatandaş 3 nesildir CHP'li olduğunu söyleyerek CHP Genel Başkan Yardımcısı Veli Ağbaba'nın karşısına çıktı ve Kılıçdaroğlu lider olamaz dedi. Ağbaba vatandaşın karşısında ne diyeceğini bilemedi.
Üç nesildir CHP seçmeni Kılıçdaroğlu'nun ben liderlik yapabileceğine inanıyorum.
Kılıçdaroğlu vekillerine vatandaşa dokunun dedi. CHP'li Ağbaba sokağa çıktığına bin pişman oldu.
Şu anda başkan kim olacak diye falan konuşmuyor. Çünkü başka bir şey konuşuyor.
CHP Genel Başkan Yardımcısı Veli Ağbaba kendi seçmenlerinden hiç ummadığı tepkiyle karşılaştı.
Toplumda oluşan bir genel bir görüş var. Üç nesildir CHP seçmeni Kılıçdaroğlu'nun ben liderlik yapabileceğine inanıyorum.
Kemal Kılıçdaroğlu'nun CHP'nin Cumhurbaşkanı adayı olacağı konuşulurken CHP Genel Başkan Yardımcısı Veli Ağbaba'nın Niğde ziyaretinde vatandaştan dikkat çeken bir çıkış geldi.
Üç nesildir CHP seçmeni Kılıçdaroğlu'nun ben liderlik yapabileceğine inanıyorum.
CHP'li olduğunu söyleyen bir vatandaş Ağbaba'nın yanına geldi. Kılıçdaroğlu lider olamaz dedi.
Kılıçdaroğlu'nun ben liderlik yapabileceğine inanıyorum.
Ağbaba ne diyeceğini bilemedi. Geçiştirerek bir an önce oradan ayrılmaya çalıştı.
Şu anda başkan kim olacak diye falan konuşmuyor. Çünkü başka bir şey konuşuyor. Vatandaş geçimini konuşuyor.
Diğer yandan da Kılıçdaroğlu'nun adaylığı tartışmasına ittifak ortağı İYİ Parti'de katıldı.
Sahada çalışanın hakkını Cenab-ı Allah bir gün gelir verir. Hepimizin gönlündekine göre olur inşallah. Temennimiz odur.
İYİ Parti Genel Başkan Yardımcısı Koray Aydın, CHP Genel Başkan Yardımcısı Bülent Kuşoğlu'nun Cumhurbaşkanı adayımız Kılıçdaroğlu açıklamasını değerlendirdi. Aydın, gönlümüzden Akşener geçiyor dedi.
Bizim gönlümüzden de Meral Akşener'in Cumhurbaşkanı olması geçiyor. Yani.